Arkadaşlar tekrar merhaba, Kaptan Kripto kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir alışveriş sistemi tanıtacağım. Tanıdığımız insanlardan geldiği için tanıtıyorum. Kohl's-Mall. Hemen şöyle arkadaşlar, mail adresi, şifre, ardından fon şifresi, invite code zaten videonun altına bırakacağım linkten veyahut da herhangi bir arkadaşınızın linkinden kayıt olduğunuzda, yani linke giriş yaptığınızda burada kendiliğinden çıkacaktır. Ardından Register Now demeniz yeterli. Şimdi benim hesabım var. Sisteme bir giriş yapalım arkadaşlar. Bu arada ücretli bir tanıtım olacak. Anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sizler de kendi araştırmalarınızı yaparak sistemi değerlendirebilirsiniz. Zaten birçok videomda sizlere nasıl araştırma yapılır bunların hepsini anlattım. Bu sistemde hoşuma gidenleri sizlere belirteyim. Diğerlerinde de zaten çok yüksek yatırım yapılmaması gerektiğini ben defalarca söylüyorum. Tek tek artık aynı videolarda söylemenin bir anlamı yok. Referans geliri 821, referanstan kıstığı için biraz hani ben uzun gitmek istiyorum tarzında takılıyor. Veyahut da ben uzun gideceğim diye gösterip sağ gösterip solda vurabilir. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Biz her zaman iki yönlü düşünmek zorundayız. Çünkü bizim YouTube kanalımız sadece referans kasma kanalı değil, aynı zamanda bütün yorumları şeffaflığıyla yapabilme kanalı. Bunu da söylemek isterim. Şöyle bunu tanıtacağım. VIP 1 olarak tanıtacağım arkadaşlar. İlk önce nasıl şarj edilir onu göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada bize hemen sistemin içerisinde şu an QR kodu vermedi ama büyük ihtimalle düzelecektir. Evet. QR kod ve cüzdan adresi veriyor. Bu cüzdan adresini minimum 10 USDT göndermek zorundayız. Gönderdikten sonra submit dediğimizde 15 saniye sonra zaten şurada da ilerliyor. 15 saniye sonra yatırımımız direkt olarak sisteme yansımış olacak. Şöyle withdrawal kısmına geldiğimiz zaman bize bir metot eklememizi istiyor. Şöyle giriş yapalım. Gördüğünüz gibi bir metot. Yani cüzdan adresimizi ekleyeceğiz. Hemen şuraya gelelim. Cüzdan adresimizi kopyalayalım. Tekrar sisteme gelelim. Sisteme kayıtlı şifremizle birlikte kayıt ettik arkadaşlar. Şöyle bir geri gelelim. Şimdi sisteme tekrar geldik. Bakın şöyle sizlere team bölümümüz burası arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi linkimizi paylaşabiliriz. 8 veriyor level 1'e. O yüzden bunu paylaşabiliriz. Neden? Sistem uzun giderse eğer referanslarımızdan iyi derecede para kazanabiliriz. Çünkü neden? Herkes yeniden kayıt olur.
Ve herkes yatırım yaptığında bizler de kazanmaya devam ederiz. Belli bir müddet sonra ama referans linkinizi paylaşmayı bırakmalısınız. Çünkü bu sefer mesela 10 gün sonra paylaşmaya devam ederseniz son günlerde girenler içeride kalacaktır. Bu da olmayacaktır arkadaşlar. Şöyle VIP 1 bölümüne gelelim. VIP 1 bölümünde bakın günde 2 USDT kazandırıyor. 60 USDT toplam kazancı olacak. Burada şu an için arkadaşlar sisteme 10 USDT yatırdığınızda şöyle gördüğünüz gibi burada var 188 USDT yatırım yapılması gerekiyor. 25 USDT günlük kazancı var. 388 USDT'de 66 USDT günlük kazancı var. 688 USDT'de 125 USDT günlük kazancı var. Şöyle 1288 USDT'ye 245 USDT kazancı var. 2888 USDT'ye 707 USDT günlük kazancı var. Hepsinde bir tane görev var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu görmüş olduğunuz VIP'lerin hepsinde bir tane görev yaptırıyor. Biz şu an VIP 1'iz. Gördüğünüz gibi bize tanımlandı. VIP 1'in görevini yapalım birlikte. Hem de görev nasıl yapılıyormuş onu da görmüş olalım. Zaten burada bize görevi hemen vermiş. Şöyle göreve tıkladığımızda arkadaşlar submit dediğimizde görevi yapmış olduk. Şimdi şöyle withdrawal bölümüne geldiğimizde şurada bakın task'ta bitmiş görevlerin arasında da görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar withdrawal diyelim. Bize verdiği 2 USDT'yi çekmeyi deneyelim. Şifremizi yazalım. Şöyle metodumuzu belirleyelim. Şuradan seçmeyi unutmuyoruz. Ardından submit diyoruz. Gördüğünüz gibi successful dedi. Şimdi burada videoyu durduracağım. Binance'a yansıdığı zaman videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce bu sistemden 2 USDT ödeme almıştık. Şöyle hemen Binance cüzdanımıza geçelim. Bakın 15.33, şöyle hemen 15.34 gördüğünüz üzere yatırımımız hemen cüzdanımıza yansıdı. Sistem şu an biliyorsunuz bu tür sistemler ilk çıktığı günlerde ödemeyi çok hızlı yaparlar. Sistemin birkaç artısı var. Bundan dolayı kar ettirebilir diyorum. Zaten ana paramız 5 günde çıkıyor. 5 günden sonrası kar olacak bizim için. İnşallah bu sistemde de kar yaparız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.